Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Bilgisayar Öğretmenliği Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. İsmim Betül Arıcan. Bugün sizlerle e, Scratch'ta operatörler ve değişkenler konusuna bakacağız. E, operatörler ve değişkenler tek başına bir işe yaramaz. Kontrollerden ve görünümlerden yararlanmamız gerekiyor. Şimdi ben size kısaca bahsedeyim. Daha sonra örneklerle tekrarlayacağız bunları. E, toplama, çıkarma, e, çarpma ve bölme operatörlerimiz var. Bunları iki kutucuğu e, istediğimiz değerleri vererek işlem yap, yaptırabiliyoruz. bir ile on arasında rastgele sayı seç. İki kutu arasında bizim rastgele sayı seçmemizi sağlıyor. E, büyüktür, küçüktür, eşittir değerlerimiz var. Büyüktür birinci kutunun e, ikinci kutuda ikinci kutudan büyük olma durumundaki kontrollerimizi sağlıyor. E, küçüktür de birinci kutunun ikinci kutudan küçük olma değerlerini sağlıyor. Tabii ki bu değerleri biz kendimiz değiştirebiliyoruz. Eşittir de birinci kutu ve ikinci kutunun eşit olma durumundaki kontrollerimizi sağlıyor. Ve veya değil e, ve iki kutu arasında e, aynı anda olduğu zamanki kontrollerimizi sağlıyor. Veya da e, bir iki kutu arasında sadece bir tanesinin olması e, bize yetiyor. Değil de e, durumun olmamasını sağlıyor. O durumun olmamasını. E, birleştirme e, operatörü iki tane kelimeyi istiyor bizden. Biz iki kelime yazdığımızda e, bu bize birleştirip gösteriyor. E, bir kelimenin kaçıncı harfini istersek o harfini bize gösteriyor. Apple'ın uzunluğu demiş. Mesela Apple beş harften oluşuyor. O yüzden beş yazması gerekiyor orada. Uzunluğu kaç harften oluştuğunu gösteriyor bize. Ee, içeriyor mu? Ee, Apple'ın içinde A içeriyor mu? Apple'ın içinde e, bize istediğimiz harfi arattırabiliyoruz. Mod, e, birinci kutuya yazılan değerin ikinci kutuya yazılan değere göre böldüğümüzde kalanını bulmamızı sağlıyor. Mesela beş bölü beş e, kalan sıfır olduğu için sıfır. Ama beş bölü dört olduğu zaman modu değişiyor. Yuvarla, e, bizim virgüllü yazdığımız sayılar eğer virgülü beşten küçükse aşağı yuvarlıyor, beşten büyükse yukarıya yuvarlamamızı sağlıyor. Mutlak değer, e, burada sadece mutlak değer yok. Aşağı yuvarla, yukarı yuvarla, karekök, sinüs, kosinüs, tanjant, logaritmalar, e, bunları yapmamızı sağlıyor. Yani birçok matematiksel işlemi burada yapabiliriz. Değişkenlerde e, bir değişken oluştur. Burada istediğimiz değişkeni oluşturabiliyoruz.
Ee, buradan değişkenlerimizi burada ekranda kedinin yanında görebiliyoruz. Bunları istersek tikle açabilir, istersek gizleyebiliriz. Değişkenim sıfır yap. Ee, değişkeni sıfır yaptığımız zaman sadece sıfırdan başlıyor. Ee, her oyun tekrar ettiğinde değişkenim her zaman sıfır oluyor. Değişkenimi tabii ki bu değerleri kendimiz değiştirebiliyoruz az önce de dediğim gibi. Değişkenimi bir kadar değiştir. Ee, değişkenimi her e, geldiğinde bir arttırıyorum. Değişkenimi e, göster, gizle. Bunları istersek tiklerle gösterebiliriz ya da gizleyebiliriz. İstersek kodları kullanarak gösterip gizleyebiliriz. Bir de liste oluşturma var. Hayvanlar, şehirler listesi. Bunları ekleyip e, buraya hayvanlarımızın isimlerini yazabiliyoruz. Bunları da yapacağız. E, birinci ögesini gösteriyor, ikinci ögesini, uzunluğunu, e, içinde hangi hayvan ismini yazıyoruz, içeriyor mu, içermiyor mu onları gösteriyor. Şimdi e, operatörlerden başlayalım biz yapmaya. Şimdi e, dediğim gibi olaylardan ve kontrollerden yararlanmamız gerekiyor. Görünümden de yararlanmamız gerekiyor. O yüzden e, bunları alıyorum. Şimdi e, önce merhaba de yapıyorum. Ama ondan önce burada benim bir soru sormam gerekiyor. Kedimin büyüklüğünü ben normal yapayım. Bunu daha sonra beraber büyütürüz. Şimdi kedime bir matematiksel soru sorayım. yüz bölü beş eşittir soru işareti. Ee, şimdi ben sorumu sordum. Bu tabii ki soru söyleyecek bize. Cevabını ben yazıyorum ama tabii ki bu önemli değil bizim için. Biz asıl cevabı istiyoruz zaten kedicikten. Şimdi e, toplama yaptırayım. Hatta buraya bölme işaretini de koyabilirim. Bunu yapayım. yüz bölü beş yirmi. Bize direkt cevabı verdi. Ben şimdi yüz bölü beş yaptım. Cevabımız yirmi. Bunu aldık. Şimdi e, ben o verdiği cevaba yani yirmiye bir de yirmi beş eklemek istiyorum. Bunu yapabilir miyiz? Yapalım. yüz bölü beş yirmi dedik. yirmi artı yirmi beş kırk beş. Kedi bize bunu söyledi. Şimdi bunu çıkartma için de yapalım.
Çıkartma. Cevap. kırktan yetmiş birden de yirmi çıkarsın madem. yirmi, elli bir. Bunun aynısını çarpma, bölme için de yapabiliriz. Bölme yapayım. yirmi. Cevabımız yirmi idi. yirmiyi de beşe bölsün. yirmi dört. Bunu küsüratlı çıkarttırabiliriz. İstersek altıya bölsün. yirmi üç nokta otuz üç. Ee, şimdi bir sayı, e, rastgele bir sayı seçtirelim. O yüzden bu sormayalım. Bir şey sordurmayacağız. Sürekli tekrarlayı almak istiyorum. Bunların hepsini atayım. Sürekli tekrarla. Bir saniye bekle. Merhaba de. Ve bir ile on arasında rastgele bir sayı seç. Bunu seçiyorum. Şimdi öncelikle bunu göstereyim size. Ee, burada bir sürü rastgele sayı seçiyor ama biz bunları okuyamıyoruz. Çok hızlı geçiyor. O yüzden durdurayım. Bir saniye bekleyi eklemem gerekiyor buraya. Bir saniye ile bize e, rastgele sayıları söylüyor. Buradan beş yüz yapayım. bir ile beş yüz arasında bir sayı seçsin. üç yüz altmış beş, dört yüz on beş, üç yüz yirmi üç, yüz dokuz, yüz yirmi beş gibi bize e, saniyede bir rastgele sayı gösteriyor. Şimdi e, büyüktür küçüktür örneklerine bakalım. Bunu atıyorum. E, ben şey yapmak istiyorum. Eğer komutunu da kullanmak istiyorum. Eğer ise. Şimdi e, küçüktür komutunda, büyüktür komutunda buraya yazdım. Buraya neyle karşılaştırabilirim bunu? Bakalım. X konumumu alayım. X konumum e, elliden büyükse ne yapsın? Renk etkisini yirmi beş değiştirsin. Şimdi benim X konumum otuz beş, yani elliden küçük. Bakıyorum. Çalışmadı. Durdurayım. Şimdi bunu altmış beş yapayım. elliden büyük oldu X konumum. Sürekli renk etkisini değiştirdi. Bunu küçüktür için yapalım.
Küçüktür. Bu sefer de Y konumunu alalım. Bu da altıdan küçükse olsun. altıdan küçükse e, boyutunu boyutunu değiştirelim. Kedimin boyutunu beş birim değiştirsin. altıdan küçük değil. O yüzden bunu sekiz yapıyorum. beş birim değiştirdi. Şimdi e, diğerine bakalım. Eşittir. Eşittir'i alalım. X konumum ve Y konumum eşitse eksi beş birim değiştirsin. Bakalım. Şimdi X konumumu da yedi yapayım ben. Eşit olsunlar. Küçüldü. Durdurdum ki daha kedi küçülmesin diye. Şimdi birazcık kedimi büyüteyim. Evet. Şimdi e, ve veya değil operatörlerine bakalım. Ve e, V'de ne yapıyoruz? İki tane operatörümüzü karşılaştırıyoruz. Ben ne yapayım? V'yi aldım. Buraya bir rakam yazayım. dört sekizden küçükse ve altmış elliden büyükse rengimi değiştirmek istiyorum. Rengim değişti çünkü ikisini de sağlıyor. Ama eğer e, burada altmış yerine altmış bir yazsaydım yine olurdu. Peki kırk dokuz yazsaydım olmazdı. Çünkü elli kırk dokuzdan büyük. Renk etkisini değiştirmeyelim. Diyelim ki bunu elli bir yapayım. Merhaba yerine iki değerde sağladığı için ben renk değiştiriyorum. Şimdi rengini değiştirelim. Kedi sizin istediğinizi yapabilirsiniz. Her şeyi serbest burada. Şimdi veya yapalım. Veya yine aynı değerlerimi kullanmak istiyorum.
Bunu kırk dokuz yapayım. Zaten veya olduğu için değişecek. Rengini değiştirelim. kırk dokuz olduğu için değişiyor. Çünkü veya var. İkisinden birini eşitlemesi, e, doğrulaması gerekiyor. Bir tanesi olduğu için zaten oldu. Değil. Bunu değil yapalım. Mesela hmm, eşittir kullanalım burada da. elli eşittir elli. Değil ise elli ile elli eşit olduğu için rengi değişmedi. Ama ben buraya on bir yazarsam rengi değişir. Şimdi e, birleştirmelere bakalım. Bunları hepsini bir atayım. Burayı boşaltalım. Burayı boşalttım. El'e de attım. Bunu da attım. Şimdi sadece görünümden merhaba D'yi alacağım. Bir de operatörlerden Apple ve bunu değiştirelim. Mesela benim adım Betül Arıcan. Şuradaki boşluğu sileyim. Size öyle göstermek istiyorum. Şimdi birleştirerek yaz. Betül Arıcan birleşik bir şekilde yaz. Ben buraya boşluk koydum az önce. Yine boşluk koyarsam araya boşluk koyarak gösteriyor. Ee, yani burada isterseniz Betül'ün sonuna, isterseniz Arıcan'ın başına boşluk ekleyebilirsiniz. Şimdi e, bunu deneyelim. Kedicik yazalım buraya. Kediciğin birinci harfini değil, üçüncü harfini istiyorum. D. bir, iki, üç, D. Evet. Bize bunları gösteriyor. Çok basit bunlar ve eğlenceli şeyler. Betül kaç e, harften oluşuyormuş? Bakalım uzunluğunu gösteriyor. beş harften. Bir de bunu deneyelim. İçeriyor mu bakalım. Betül'de A içeriyor muymuş? False, yani yanlış. B içeriyor mu? True, yani doğru. Evet, içeriyor. Şimdi e, moda bakalım. Modda bakalım nasıl yapıyoruz modu.
Şimdi buradan e, sürekli tekrarda aldım. Merhaba de sürekli tekrarla. Şimdi ben burada bir e, değişkenlere geçmedik ama buradan değişkenleri kullanmak istiyorum. Hem değişkenlerde bir hazırlık yapmış oluruz. Değişkenimi ben e, bir iki üç dört yapıyorum. bin iki yüz otuz dört yaptım. Şimdi burada merhaba de kullandım. Sürekli tekrardan içine koyuyorum. Mod modumu kullanmam gerekiyordu. Modumu aldım. Şimdi burada e, değişkenim bir iki üç dört. Ben bunu buraya direkt yazmıyorum. Onun yerine buradaki değişkenimi alıp buraya koyuyorum. Buraya koydum. Peki ben bunu kaça böleyim? beşe böleyim. Bölünüyor mu? Bölünmüyor. Kalanı dört. Peki kaça bölünür? Bakalım ikiye bölelim. ikiye böldüğümüz zaman kalan sıfır, demek ki ikiye tam bölünüyormuş. Mod bunu gösteriyor. Ee, yuvarlayı yapalım. Yuvarlada ben buraya e, virgüllü bir şey yaz, yazmalıyım ki bunu yuvarlayabilsin. Buraya değişkeni koyalım. yüz elli dört nokta sekiz yaptım. yüz elli beş oldu çünkü sekiz olduğu zaman yukarıya yuvarlıyor. iki olduğu zaman bakalım aşağıya yuvarladı. Buradan mutlak değerleri de yapalım. Mutlak değer için e, eksi değer vermem gerekiyor. Yani negatif değer vermem gerekiyor. Eksi on iki yaptım. O da artı on iki oldu. İstersek yukarı yuvarlayalım. on iki nokta biri yukarıya yuvarlarsak on üç. Aşağı yuvarlarsak on iki. Şimdi kosinüs bakalım. elli dördün kosinüsüne bakalım. sıfır nokta elli dokuzmuş. Bunların hepsini buradan deneyebiliriz, yapabiliriz. Her şey sizin elinizde. Şimdi değişkenlere bakalım. Değişkenlerde e, değişken oluştur. Değişkenimizi biz zaten e, az önce yapmıştık. Tekrar yapalım. Ne değişkeni olsun? Can değişkeni olsun. Süre değişkeni olsun. Burada görünüyor şu an onlar. Şimdi kaldırayım. Şimdi e, sürelerine bakalım.
Şimdi e, süremi yapıyorum. Süremi ilk başta sıfır olsun. sıfır. E, şimdi sürekli tekrarla içine ben eğer alıyorum. Eğer operatörlerden eşittir kullanıyorum. Değişkenlerden süre. Süre eğer ona eşit olursa kedimi durdursun. Kedi dursun. Ama ona eşit olana kadar on adım gitsin. on adım gitti. Ama tabii ki biz burada geri sektir yapmadık ve e, kenara geldiyse sektir yapacağız. Ve bunu e, iki ayrı olay olarak yapmamız gerekiyor bizim. Şimdi ben bunu buraya alıyorum. Süreyi e, sıfır yap. Daha sonra sürekli tekrardan bir tane daha alıp değişkenlerden değiştir yapacağım. Süre bir kadar değiştir. Ve bunu e, sürekli çok hızlı bir şekilde yapıyor. O yüzden ben bir saniye bekleteceğim. Evet, geriye bakıyoruz. ona kadar gidiyor. on oldu ve kedi durdu. Ee, şimdi fare karaktere değdikçe bir puan arttı. O zaman buraya bir tane puan diye bir değişken yapıyorum. Süreyi kaldıralım oradan. Şimdi bunları kaldırdım. Tekrar baştan yapalım. Değiştirmek yerine. Burada can yerine puan. Puanı e, başladığından itibaren sürekli sıfır olarak ayarladık. Şimdi sürekli tekrarla. Eğer fare imleci değiyor ise yapacağız. Fare imleci. Fareyi değdiriyor muyuz? Değdireceğiz. Ee, değdiğinde benim puanımı bir artırsın. Şimdi değiyorum ama e, çok fazla artıyor. Bu yüzden biz yine bir saniye bekle diyeceğiz. Üstünde beklettiğim zaman birer saniye artıyor. Çektiğim zaman bir.
Bu da böyle istediğiniz zaman böyle bir oyun yapabilirsiniz. Daha kendiniz diğer e, operatörleri de kullanarak. Şimdi e, ekranda değişenler e, görünmeyecek. Başladıktan sonra ortaya çıksın. Yani buradaki değişkenlerimizi kullanalım. Değişkenleri göster, değişkenini gizle. Bunları kullanalım. Gizleyelim. Şu değeri alayım. Eğer fare imlecim değiyorsa şuraya bir de e, süre ekleyelim. Süre değişkenini gizlesin bize. Fare kediye değdi, süre imlecim gizlendi. O zaman canı göstersin. Can arkada. Buraya değdiğim için can görünmüyor. Bir de e, liste oluşturmaya bakalım. Bunları attım. Bunları gizleyeyim. Bir liste oluştur. Ben hayvanları ve şehirleri oluşturmuştum. İsterseniz tekrar oluşturabiliriz. Ee, büyük harflerle oluşturayım. Hayvanlar, şehirler. Şimdi gördüğünüz gibi bunlar boş. Buraya hayvanlara kedi ekleyebilirim. Kuş, köpek, civciv. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Başka ne ekleyelim? Horoz ekleyelim. Şehirlere ekleyelim. Ispartalıyım. Isparta ekliyorum en başa. İstanbul, Antalya, Ankara, başka İzmir. Evet. Beşer tane ekledim. Şimdi e, biz buradan istediğimiz zaman buradan da ekleyebiliriz. Mesela buradan hayvanları seçeyim. Ne ekleyelim hayvanlara? Tavuk. Eklesin bakalım. Altıncı olarak altıncı listeye ekledi. Şehirlere ekleyelim. Burdur. Okuduğum yer. Altıncı uzunluk olarak da Burdur'u ekledik. Hayvanların her şeyini sil. Şimdi burada hayvanlar vardı. Bunu, bunları şimdi risk etmeyelim. Buraya Buradakini silsin. Kedi. Bunu alalım. Hayvanların her şeyini sil. Buradaki hayvanları sildi. Ee, bunu deneyelim. Neymiş bu? Bakalım. Hayvanların birinci pozisyonuna ekle. Birinci pozisyonuna hayvanların hmm, altıncı pozisyonuna kuzu eklemek istiyorum. Altıya kuzu ekledi. Horoz yedinciye geçti. Şimdi hayvanlar ögesinin bir ögesini şeyle değiştir. Bakalım. Şimdi bu hayvanları kullanıyoruz ögesini. Ben beşinciyi değiştirmek istiyorum. Hayvan olarak da dana yazalım. beş at yerine dana oldu. Bunu şehirler için de aynısını yapalım. iki yapalım. İstanbul yerine bize ne yazsın? Muğla yazsın. İstanbul yerine Muğla oldu. Şimdi e, hayvanların birinci ögesi. Bunun için de bunu atıyorum. Görünümden merhaba değil seçiyorum. Hayvanların birinci ögesini desin bana kedi. Birinci ögesi kedi. Şehirlerin birinci ögesini söylesin. Isparta. Sekizinci ögesi yok bakalım. Hiçbir şey söylemiyor. O zaman beşinci ögesini söylesin. İzmir. Şimdi tekrar değişkenlerimize geliyoruz. Hayvanların şey ögesi. Bakalım. Hayvanlar, kuş diyorum. İkinci sırada. Listedeki sırasını veriyor bize. Hayvanların uzunluğu sekiz diyor. Çünkü burada sekiz tane hayvan yazdık biz buraya. Hayvanlar şey içeriyor mu? Hayvanlar kedi içeriyor mu? False.
Peki buradaki hayvanları deneyelim. True. Burada kedi olduğu için şehirleri deneyelim. Şehirlerde kedi içeriyor mu? Hayır. O yüzden false. Şimdi şehirler için Antalya'yı deneyelim. True. Evet, içeriyor. Hayvanlar listesini göster. Hayvanlar listesini gizle. Deneyelim bunları da. İçeriyor mu? Evet. Eğer içeriyor ise hayvanlar listesini gizle. Burada Antalya yazdığı için buradaki hayvanlar listesini gizledi. Evet, dersimiz bu kadardı. Teşekkür ederim.